Da kalplerin en kırılgan olduğu o yerden başlıyordu. Hançer'in o gün sabahtan beri dayanılmaz bir şekilde artan özlemi, göğsünde taşıdığı o tarifsiz acı, bebeğinden ayrı kaldığı her saniyenin boğazına düğümlenen bir nefes gibi içini daraltmasıyla başlamıştı. Simil, Hançer'in bu haline artık daha fazla dayanamıyor, telefonu sıkıca kavrayıp titreyen sesiyle Sinem'i arıyor. "Ne olur, ne olur Fihan'ı getir. Hançer çocuğunu görmeden duramıyor. Allah rızası için lütfen onu getir," diye yalvarıyordu. Şok içinde kalan Sinem, bir anlık sessizlikten sonra derin bir nefes aldı. Bu duruma daha fazla kayıtsız kalamayacağını anlamıştı. Fihan'ı kucağına aldı, üzerini örttü, titreyen gözlerinde kararlılıkla dışarı çıktı. Hançer, Sinem'in uzaktan elinde bebeği taşıyarak geldiğini görünce gözleri büyüdü, nefesi hızlandı, sanki yıllardır ayrı kalmış gibi bir özlemle ayağa fırladı. "Ben size söylemiştim, o dayanamaz, getirir demiştim," diye mırıldanıyordu kendi kendine. "Gelin geliyor, geliyorlar işte." Gözlerinden yaşlar süzülürken hem şaşkın, hem umutlu, hem de kırgın bir heyecanla ileri doğru adım attı. O sırada kamera, çok uzaklardaki karanlık bir köşede Miten ile Cihan'ın gerilim dolu konuşmasına kaydı. Miten, her zamanki sinsiliğiyle Cihan'ın kulağına zehir fısıldıyor, "Hançer sana karşı nankör, seni hak etmiyor. Onun geri dönmesi zayıflık, o direnmeyi bilmez. Sana karşı daima hata yaptı," diyerek Cihan'ı tamamen Hançer'e karşı dolduruyordu. "Ben en başından beri söyledim, o dayanamazdı, o zayıftır, o bizim peşimizden gelir." Mite'nin sözleri bir an için Cihan'ın zihnini karanlığa gömdü. Cihan'ın yüzü gerildi, çenesi sıkıldı, gözlerinde öfke kıvılcımları belirdi. Mite'nin zehirli sözleri ortamı daha da boğarken kamera tekrar Sinem ve Hançer'e döndü. Fihan'ın küçük yüzü Hançer'in göğsüne yaslandığında Hançer'in içindeki fırtınalar durdu. Dudaklarından acıya karışmış bir şükür nefesi çıktı. "Ben sana demiştim. Sen geleceksin. Sen dayanamazsın. Sen benim meleğimsin," diye mırıldanıyor, gözyaşları bebeğinin yanağına damlıyordu. "Ben senin için ölürüm, annesinin bir tanesi, seni kimseye vermem," derken sesi çatlıyor, dudakları titriyor, parmakları bebeğinin yüzüne korkuyla dokunuyordu. Tam o sırada Miten araya girip Cihan'ın kafasını karıştıracak başka bir konu açtı. "Bilal, hatırlıyor musun? Bilal ölmeden önce kendine gelmiş, konuşmuş.
Bu söz Cihan'ın dikkatini hızla çekti. "Ne dedi?" diye sordu Cihan sert bir sesle. Miten ortamı daha da karıştırmak istercesine, arka tarafta bir oyun var. Perde arkasında biri var. Cihan'ın bir düşmanı var. Hem de kendi evinin içinden biri, dedi. Bu cümleler sadece Cihan'ın değil, izleyicinin de kalbine bir şüphe hançeri gibi saplandı. Kamera bir anda başka bir odada Sinem ile İnjen'e döndü. İnjen, odadaki ışığı Sinem ve bebeğin bulunduğu tarafa çevirdi, yüzünde ciddi bir ifade vardı. "Bana kalırsa perde arkasında bir oyun dönüyor, Cihan'ın bir düşmanı var ve bu düşman kendi evlerinden biri," dedi. Sinem'in içi ürperdi. Bu evde kimse kimseye güvenemez olmuştu. O sırada evin salonunda Mukkadar, Miten ve Cihan ile konuşuyordu. "Fihan'ı hançerden uzak tutmamız lazım, yoksa hiçbir şey düzelmez," diyordu. Ama ne yazık ki bu fısıltılar duvarlardan süzülüp hançerin kulağına gitti. Hançer'in nefesi kesildi. Ellerinde bebeği daha sık kavradı, gözleri büyüdü. "Bebeğimi benden alacaklar," diye mırıldandı titreyen bir sesle. İçinde bir anda panik yayıldı. Öyle bir panik ki kalbi kabuğundan fırlayacak gibiydi. "Onu benden alamazsınız," diyerek bebeğini bağrına bastı ve aniden koşmaya başladı. Sinem şokla ardından fırladı. "Dur, Hançer dur, kimse senden bebeğini alamaz, dur," diye bağırıyordu. Ama Hançer artık duymuyordu. Kadının aklı sadece bir şeye kilitlenmişti. Kaçmak. Koridordan hızla geçerken kapılar ardı ardına açıldı. Herkes bağırışarak dışarı çıktı. Cihan o karmaşayı görünce yüzündeki öfke daha da koyulaştı. Adımları sertleşti, nefesi ağırlaştı. Mite'nin zehri tamamen damarlarına işlemişti. Hançer'i bebeğiyle birlikte kaçarken görünce gözleri karardı. Öfke öyle yoğundu ki düşünmeden elini beline götürdü. Silahını çıkardı. Evin içinde çığlıklar yükseldi. Sinem, "Yapma, Cihan yapma," diye bağırdı. Ama Cihan'ın kulağına hiçbir ses gitmiyordu. İçinde bastırılmış tüm öfke dışarı taşıyordu. Cihan ağır adımlarla hançere yaklaştı. Silahı kaldırdı. Namluyu hançerin alnına dayadı. Bebeğin ağlama sesi duvarlarda yankılanırken hançer dondu kaldı. Nefesleri kesildi, zaman durdu. Ve bölüm o anda, o buz gibi sessizlikte, silahın soğuk metalinin hançerin alnına dayanmasıyla bitti. Cihan'ın titreyen eli, silahın soğuk namlusunu hançerin alnına bastırdığı anda evdeki hava bir bıçak gibi kesildi.
Herkes nefesini tutmuş, adeta zaman donmuş gibi duruyordu. Sinem'in "Yapma!" diye çıkan ince çığlığı duvarlara çarpıp geri dönerken, Hançer bebeğini kollarına biraz daha sıkı çekiyor, gözleri kocaman açılmış halde Cihan'ın donuk ve alev gibi parlayan gözlerine bakıyordu. O gözlerde hem öfke vardı, hem kırılmışlık, hem de kontrolü tamamen kaybetmiş bir adamın karanlığı. "Geri çekil!" diye bağırdı Cihan, sesi titriyordu ama o titreme korkudan değil, damarlarında dolaşan kontrolsüz öfkeden kaynaklanıyordu. Miten hemen arkasında, sinsice sessizce olan biteni izliyor, Cihan'ın bu halini kendi lehine çevirmenin doğru zaman olduğunun farkına varıyordu. Sinem gözyaşları içinde, "Cihan yapma, o bebek senin de kanın, Hançer sana düşman değil," diye bağırırken İnjen hızla ileri atıldı. "Silahı indir, bu yaptığın delilik, evini paramparça ediyorsun," dedi ama Cihan kimseyi duymuyordu. Kendi nefesinin sesi bile kulaklarına uğultu gibi geliyor, Hançer'i kaçmaya çalışırken görmek, üzerine Mite'nin zehirli sözleri, Bilal'in ölmeden önce söyledikleri ve evin içindeki ihanet ihtimali kafasını tamamen karartmıştı. Hançer boğuk bir sesle, "Bebeğimi benden alamazsın, ne olur, ne olur indir o silahı," dedi. Sesindeki titrek sıcaklık Cihan'ın içindeki incecik vicdan perdesine çarptıysa da öfke hala baskındı. Bir an boyunca her şey durdu, sadece bebeğin ağlaması yankılandı. Cihan'ın parmağı tetiğe biraz daha bastığında Sinem hiç düşünmeden fırladı ve Cihan'ın koluna yapıştı. Bu anda Cihan geri sendeledi, tetiğe istemsizce daha fazla bastı ama silah ateş almadı. Çünkü güvenlik kilidi hala açıktı. O küçücük tıkırtı bile evdeki herkesi dehşete düşürmüştü. Hançer gözleri dolu bir nefesle çocuğunu biraz daha sıkı sardı, dizlerinin bağı çözülmüş gibi sendeledi. Sinem, Cihan'ın kolunu tutmaya devam ediyor, "Bu sen değilsin. Bu yapan sensin ama söyleyen sen değilsin. Bu Mite'nin sözleri, bu evdeki oyunlar, bu evin karanlığı senin gözünü kapatmış," diye bağırıyordu. Cihan'ın yüzü bir anlığına çözüldü, gözlerindeki öfke yerini belirsiz bir boğulmuşluğa bıraktı ama Miten hızla yanı başına yaklaşıp kulağına eğildi. Hançer kaçıyordu. Çocuğu senden saklayacaktı. O seni asla sevmedi. Sen onun için hiçbir şey değilsin. Eğer şimdi kararlı olmazsan herkes seni zayıf görecek, diye fısıldadı. Bu sözler Cihan'ın zihninde bir tokat gibi patladı, tekrar toparlandı ve birden öne atılarak Sinem'i kolundan itti. Silahı yeniden kaldırdı. Hançer geri geri kaçmaya çalıştı ama arkasında duvar vardı, çıkış yoktu. Yüzünden yaşlar süzülüyor. "Cihan, yemin ederim kaçmak istemedim. Sadece beni bebeğimden ayırmak istediklerini duydum. Korktum. Ne olur inan bana," diyordu.
Cihan'ın kalbi bir anlığına duraksadı. O ses, o yalvarış, geçmişteki onca acıyı, beraber verdikleri onca mücadeleyi bir anda beynine hücum ettirdi. Ama Miten yanından ayrılmıyor, zehirli kelebekler gibi kulağına sürekli şüphe fısıldıyordu. İçerideki herkes adeta donmuş bir heykel gibi olup bitene bakıyordu. İnjen, Sinem'in yanına koştu. "Onları ayırmamız lazım, yoksa biri ölecek," diye hırladı. Mukkadar da hızla aralarına girmeye çalıştı. Ama Cihan sert bir hareketle, "Kimse yaklaşmasın," diye bağırınca herkes geri çekildi. Namlunun ucundaki o küçücük titreme bile Hançer'in kalbini deliyordu. O sırada bebeğin ağlaması daha da yükseldi. O masum ağlama, o küçücük titrek nefes evin tüm duvarlarında yankılandı. Bebeğin ağlaması Cihan'ın yüzünü sarsmaya başladı. Elindeki silah düşecekmiş gibi titredi. "Bana yalan söyleyemezsin," diye mırıldandı. "Bana herkes yalan söyler ama sen, sen de mi?" Hançer gözyaşları içinde. "Cihan, ben seni hiç bırakmadım, sen beni bıraktın," dedi. Bu cümle Cihan'ın yüzünde bir tokat gibi patladı. Miten hemen araya girip, "Sakın inanma, bu kadının ağzından dökülen her şey sahte. Bilal ölmeden önce bana söyledi," dediğinde Hançer aniden bağırdı. "Bilal'in söylediklerini biliyorum ama Bilal sana bir şey daha söyledi. Onu söylemiyorsun." Bu söz tüm evde yankılandı. Herkes şaşkınlıkla birbirine baktı. Cihan'ın yüzündeki ifade değişti, kaşları çatıldı. "Ne söyledi?" dedi. Hançer nefes nefese cevap verdi. "Bilal bana dedi ki, bu evdeki düşman sensin Cihan ama bunu isteyen sen değilsin. Birisi seni kör ediyor, birisi seni kendi oyununa çekiyor. Bilal dedi ki..." Tam o sırada Miten hızla bağırdı, "Yalan söylüyor" ve öne atıldı. Bu panik anında Cihan'ın dikkati dağıldı, silah bir an yana kaydı. Hançer bu fırsatı kullanarak bebeği kollarına daha sıkı aldı ve yan tarafa doğru fırladı. Sinem hemen onu çekerek duvarın köşesine götürdü. Cihan öfkeyle tekrar doğruldu ama bu kez silahı kaldırırken gözleri kararsızdı. Hançer duvara yaslanmış, bebeğini sarmalarken hıçkıra hıçkıra ağlıyor, Sinem onu sakinleştirmeye çalışıyordu. Mukkadar Miten'in tam karşısına geçti. "Söyle bakalım Miten, neyi saklıyorsun?" diye hırladı. Miten'in yüzünde küçücük bir gerilim kıpırdadı. Cihan, elindeki silahı şimdi Miten'e doğrultmuştu. "Konuş," dedi tek kelimeyle ama sesi buz gibiydi.
Miten bir adım geri attı. "Cihan, yanlış anlıyorsun," diye söze başladı. "Sadece seni korumaya çalışıyorum. Bu kadın." Ancak Cihan sözünü kesti. "Ben koruma istemiyorum, ben gerçek istiyorum," diye bağırdı. Bu anda Sinem yavaşça ayağa kalktı, bebeği kucaklayan hançere sarıldı. "Artık gerçekler ortaya çıkacak, korkma," diye fısıldadı. İnjen o sırada kapıya yöneldi, görünürde bir şeyden şüphelenmişti. Çünkü bahçeden ayak sesleri geliyordu. Bu sesler herkesi irkiltti. Mukkadar hızlıca pencereye koştu, dışarı baktı ve gözleri büyüdü. "Cihan, dışarıda biri var, bizi izliyorlardı," dedi. Cihan hızla pencereye yöneldi ama tam o sırada dışarıdan bir gölge hızla uzaklaştı. Cihan silahı elinde kapıya doğru koştu ama durdu. Birden anladı. Oyun sadece evin içinde değil, evin dışında da dönüyordu. Arkasına döndü, gözleri hançere kilitlendi. Hançer hala bebeğini kollarına sıkı sarmış, gözyaşları içinde titriyordu. Cihan'ın gözleri bir anlığına yumuşar gibi oldu ama sonra yeniden karanlığa döndü. "Bu evde kimse masum değil," diye mırıldandı. "Ve ben gerçeği bulana kadar kimse bir yere gitmeyecek." O anda ışıklar birden gidip geldi. Evdeki tüm elektrik kesildi. Bebek birden çığlık attı. Karanlık içinde herkes dondu. Sonra karanlığın içinden bir ses geldi. Evin dışına yakın bir yerden. Bir kapı gıcırtısı, bir adım sesi. Ardından derin bir fısıltı. Her şey yeni başlıyor.